bin dokuz yüz seksen dörtteki son bölümün ardından Jason Voorhees'un öldüğü kesinleşmiş gibi görünse de yapımcılar bu kanlı serüveni sona erdirmeye hiç niyetli değildi. Yeni bir başlangıç ile seri yepyeni bir yola girecekti. Ama bu sefer işler biraz farklıydı. Çünkü Jason sahnede yoktu ya da gerçekten var mıydı? Bu film mental travmalarla boğuşan Tommy Jarvis karakterine odaklanıyor. Artık büyümüş olan Tommy çocukluk travmasını atlatamamış, halüsinasyonlarla boğuşurken yeni bir dehşet dalgası patlak vermektedir. Ancak katilin kimliği tüm serinin hayranlarını ikiye bölecek türden olacaktı. Ve evet, bu film serideki en tartışmalı yapımlardan biriydi. Gerçek Jason'ın yer almaması hayranları o dönemde oldukça kızdırmıştı. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Emeğe saygı diyorsanız ve bu video serilerine hayran kaldıysanız süper teşekkürden ve katıl butonundan da bana olan desteklerinizi gösterebilirsiniz. O zaman hala birçok eleştirmenler tarafından ve izleyenleri tatmin etmeyen Jason'sız bu bölüm hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar neymiş, gelin birlikte bir bakalım. Filmin en büyük sürprizi gerçek Jason Voorhees'un bu filmde olmamasıydı. Evet, izlediğimiz katil aslında ambulans görevlisi Roy Burns'tü. Oğlunun öldürülmesinden sonra aklını yitiren Roy, Jason'ın kimliğine bürünüp kamp çevresinde katliam yapmaya başlamıştı. Bu twist seride ilk kez Jason'ın bir sembol haline geldiğini ve onun maskesinin ardında başka birisinin de korku salabileceğini göstermişti. Ama bu seçim hayranlar arasında büyük bir tartışmalara yol açacaktı. Çünkü seyirci gerçek Jason'ı istiyordu. Corey Feldman bir önceki filmde küçük Tommy'yi canlandırmıştı. Ancak bu filmde artık genç bir delikanlı olan Tommy neredeyse hiç konuşmuyordu. Çünkü karakteri yaşadığı travmalar yüzünden ciddi bir posttravmatik stres bozukluğu yaşıyordu. Bu sessizlik aslında bilinçli bir tercihti. Yönetmen Dennis Steinman, Tommy'nin içinde birikmiş öfkeyi ve paranoyayı mimiklerle aktarmak istemişti. Bu film seride en çok sansüre uğrayan yapımlardan biri olmuştu. Amerikan Film Derecelendirme Şirketi aşırı şiddet ve çıplaklık içerdiği gerekçesiyle tam on altı sahnenin kesilmesini istemişti. Tuvaletteki ölüm, bahçedeki balta saldırısı gibi sekanslar neredeyse tamamen budandı. Yani filmin orijinal hali çok daha karanlık ve kanlıydı. Aslında film Tommy Jarvis'in kabusu olarak açılıyor ve orada Corey Feldman'ı kısa bir sahnede görüyoruz. Ancak bu yeni çekilmiş bir sahne değildi. O dönem The Goonies filminde rol aldığı için sadece bir günlük çekime katılabilmişti. Yapımcılar da sahnesini rüyaya dönüştürerek kullanmak zorunda kaldı.
Roy Burns'ün taktığı hokey maskesi Jason'ın klasik maskesinden çok farklıydı. Detaylara dikkat ederseniz dostlarım, maskede mavi şimşek şekilli çizgiler vardı. Jason'ın orijinal maskesinde bu çizgiler kırmızıydı. Göz delikleri biraz daha küçüktü. Son sahnede maskenin içi tamamen boştu. Çünkü Roy'un yüzü maskeye tamamen oturmamıştı. Bu detaylar onun sahte Jason olduğunu anlamamız için bırakılan küçük ipuçlarıydı. Filmin yönetmeni Dennis Steinman film boyunca cinsellik, şiddet ve psikolojik travmaları bolca harmanlamıştı. Ama sette işler çok da profesyonelce yürümüyordu. Çünkü bazı oyuncular yönetmenin onları sadece görsellik için seçtiğini iddia etmişlerdi. Hatta iddialara göre bazı kaynaklarda yönetmen aynen şunları demişti: Bu film için üç şey lazım. Çıplaklık, kan ve biraz daha çıplaklık. Oyuncular bu durumu daha sonra eleştirdiler ve film seti son derece kaotik bir ortam olarak tanımlandı. Bazı sahneler plansızca çekildi. Bir nevi doğaçlamalara başvuruldu. Roy karakterini canlandıran Dick Wieand filmin çekimleri boyunca set dışında oyuncularla neredeyse hiç konuşmadı. Yapımcılar Roy'un kimliğinin set ekibi ve oyuncular arasında bile sır olarak kalmasını istediler. Çekimler sırasında kimse Roy'un katil olduğunu bilmiyordu. Sadece final sahnesi çekildiğinde bu gerçek ortaya çıktı. Film boyunca Jason'ı sadece halüsinasyonlarda görüyoruz. O sahnelerde maskeli Jason'ı canlandıran kişi aslında eski dublör olan Tom Morga'ydı. Ancak Tom Morga sadece rüya sekansları ve hayallerdeki Jason'ı oynadı. Yani bu film serideki en az Jason içeren film olarak tarihe geçti. Gerçekten de mezarında yatıyor gibiydi. Şuraya çok dikkat dostlarım. Asıl plan yeni bir başlangıç ile Tommy Jarvis'i yeni bir Jason haline getirmekti. Hatta bu bölümünün final sahnesinde Tommy'nin maskeyi takıp arkadan saldırıya geçmesi bunu gösteriyordu. Ancak seyirciler bu fikri sevmedi. Film çok tepki aldı. Bu yüzden planlanan Tommy Jarvis üçlemesi iptal edildi. Ve bir sonraki filmde Jason'ı mezardan geri getirerek hayranları mutlu etmeye karar verdiler. Evet dostlarım, Jason'ın mezarda yattığı ama korkusunun maskeler ardında hala kol gezdiği bir filmle karşı karşıyaydık. on üçüncü Cuma beş yeni bir başlangıç, kanla değil bilinçaltıyla saldıran bir film oldu. Bu kez katil başka biriydi ama Jason'ın gölgesi her karede hissedildi. Yalanlarla, gizemlerle ve halüsinasyonlarla dolu bu bölüm serinin en tartışmalı ama en deneysel işlerinden biri olarak sinema tarihine kazındı. Kimi izleyiciler bu yeni başlangıcı bir ihanet olarak görse de aslında bu film bize şunu gösterdi. Bazen maskeyi takan değil, o maskeyi kimliğine dönüştüren asıl kabustur. Ve şimdi sıradaki filmde toprak çatlayacak, yıldırımlar düşecek ve mezar taşları paramparça olacak.
Çünkü Jason geri dönecek. Hem de yaşayan bir ölü olarak. Unutmayın, bazı maskeler bir kez takıldı mı bir daha asla çıkartılamaz. Ben Capital Burak.